Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine CSGO Cases'teyiz. 100 tane Chroma açacağız. Yine aynı şekil 5 tane hepsini açacağım. Satmayacağım hiçbirini. En son bakacağız ve upgrade falan yapacağız. Direkt başlıyorum. Kaça açıyoruz? 6.5'a 3 geldi. Bu tarz varsa açmamı istediğiniz kutu 100 tane olur, 50 tane olur. Fiyatına göre tabi değişir. Yazabilirsiniz yorumlarda. Hangi geldi? Daha önceden de bu siteye girmediyseniz buraya ref koda gelip kurt yazarak 1 dolar ve %10 yatırım bonusu alabilirsiniz. Bakalım. Yani çoğunu satarım. Çünkü hep küçük itemler bunlar. Upgrade de zevkli olmaz. Pahalıları da upgrade ederiz. Mavilerin hepsi çok ucuz zaten. Yani şuradan sonrası iyi gibi. Şu mesela evet çok iyi. Yüzü var mı? 67 çok iyi. Kârdayız. Direkt kârdayız ya. Ay şuraya kaysa bir. Karambit çok zor da. Şunlar gelebiliyormuş demek ki. Şu gelseydi iyiydi. Fiyatını merak ettim. Dur. 129'da başladık. Şöyle bir 250 olsak çok iyi olur. 200 de olur yani. Attım. Son videoların çoğunda battık. Şansımız yok bu aralar ya. Çekilişi de açıklamışımdır büyük ihtimalle. Bir önceki videoda açıkladım. Ama hangi sırayla atarım bilmiyorum. Bu videoda da çekilişimiz olur. Katlama durumuna tabii bağlı. Bakarız. 32 kaldı.
Bayağı az geldi ya. Aha, ses gitti yine. Hiçbir şey yok. Tık hemen geçti. Güzel. Son kutu. Yani şu Deagle'dan bir tane çıkartamadık. Neyse. Bakalım. İlk sayfada 64 var. İkinci sayfada da 140 var. 200 güzel. 130'da başladık. 200 olduk. Gerçi hepsini satmasak iyiydi ya. Upgrade yapacaktık. Neyse. Şunlardan açalım bir 5'li meşli. Upgrade item çıkartalım. Tamam. Kalsın 3.5 halde. Para koyarak upgrade yaparız. 21. Bir tane de VIP açalım. Nasıl kutuymuş ya? İyi gibi. Değil. Bir tane daha açalım. Gidelim. Çok ucuz bu ya. 4 falan. 4 3. Oha. Aa, bu değilmiş. 18 iyi. Şimdi küçüklerden başlayalım. Küçüklerin hepsini 2x yapsak 20 oluyor. Gelmedi. Böyle bir 5 deneyelim bir tane. Durmadı, durmadı. Şöyle o zaman. Ha, böyle denemeyelim. Böyle deneyelim. Nereye düşeceğini bir öğrenelim buna göre. La durdu, güzel. Şimdi buradaysa şurada olabilir. Çevir. 2x.
Çok oluyor. Böyle yapalım. Aynen. Şuralara gelebilir. Aa, of. Çözdük ya upgrade işini. Hemen bir yakmalık. Şuraya falan gelecek herhalde, bakalım. Yok. O zaman şimdi buraya gelecek. Şöyle şöyle şöyle. Yine olmuyor. Kaç yapabiliriz? 140. Aynen. Geldi. Çok iyi. Yani belli bir şey değil bu arada ya. Tamamen his. Buraya gelince buraya gelecek gibi hissediyorum. 5x'ten 2x yapalım ya. 5 yok. Şöyle mesela. Şuraya falan gelecek. Gelmedi. Ah, bari geçseydim diğer tarafa ya. 1.5. Hiç güzel bir şey yok. Şu. Gelir bu. Gelir. Güzel. Kaç olduk? 300'e yakın. 300'den fazla. 320. 320. Video kısa oldu birazcık. Satalım oynayalım. Bir tanesini satalım. Yüzü. Bakalım yapılan kutu var mı? Bunları açmıştık sanki ama. Evet, açtık. Birilerinin yaptığı kutularını açalım. Bu ay 2. Böyle bir 20 dolarlık. Şuna Eren kutusu varmış. Kebap knife'ları açmıştık. Tek yol devrim. Rich or Bitch. Senden 3 tane açtım. Eyvah, çok kötü kutu. Neyse, bir tane kurtarır belki. Aa, iyi iyi. Çok iyi. Eren ne yaptın kutuya bakayım. Üçlü verdim ya. Bir tane gelse iyi. Gelmedi gibi. Aynen. Ah Eren ah. Bir tane daha ver bakalım.
Kayma kayma. Ananı. Açıyor biliyoruz mu? Paramız yetmiyor. Şu Deagle'ı satalım bari. Bir tane ver. Kay lan. Yok. 46'ya iki tane açamayız. Kaç bu? 67. İyi, güzel. Şimdi ikili. Çok iyi. Bunda kalsan iyiydi ama neyse. 131. Tık tık tık. 310'uz. Yine aynı olduk. Bir tane bayonet yapabilir miyiz ki ya? Of, şunu yaparsak. Kaylan. Ananı sikeyim. Kaymadı. Çekiliş yapmayı unuttuk. Çekilişimizi yapalım. Sonradan kaydediyorum bu arada bunu. Buradan çıkan itemi veriyoruz. Klasik. Bayağı bir item var. Ne çıkarsa. Hadi bakalım. Çok kötü ya. Bir tane daha yapalım. 2 dolarlık da olmasın. Verse şöyle bir 4-5. Şu çok iyi olurdu. Abi yine 2 dolarlık. Son. Aha güzel. Kaç bu? 4.12. Tamam. Bunu yapalım abi. Bu yandaki neydi ya? 4.12 USB çekilişi. Bir hafta sonra açıklanır. Yani şu itemi çekeceğim şimdi. Bir hafta bana olduğu için bir hafta sonra yapacağım. Bu videonun yorumlarını yazarsınız. Kanala abone olmanız, bir de yorum atmanız yeterli. Çekilişi 5-6 gün sonraki videomda paylaşırım. Bu videoluk da bu kadar olsun. Varsa istediğiniz kutu yorumlarda belirtebilirsiniz. Buradan da kodu kullanarak videolar alabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.